Evet, Rehberlik Ajandası'nda yine karşınızdayız ve Rehberlik Ajandası'nda her hafta olduğu gibi sizlerden gelen o muhteşem soruları keyifle yanıtlamaya devam ediyoruz. Bakalım bu hafta hangi soruyu yanıtlıyoruz? Gece geç saatlere kadar çalışıyorum, doğru mu? Maalesef doğru değil, çünkü e, hafıza görevleri ve uyku düzeni arasında önemli bir ilişki var. Bununla alakalı hatta çok güzel bir çalışma yapıldı. Uyku düzeni bozuk kişilerle uyku düzeni iyi olan insanlar arasında bilişsel performans anlamında yaklaşık yüzde kırk oranında bir farklılaşma görüldü. Yani bir kişinin eğer uyku borcu varsa ya da uyku düzeni iyi değilse bilişsel görevlerde veya hafıza görevlerinde yaklaşık yüzde kırk oranında diğerlerinden geri kaldığı görüldü. Ee, tabii diğer yandan Kaliforniya Üniversitesi'nden Matthew Walker'ın aslında o muhteşem ifadesiyle insan beyni aslında bir süngere benziyor. Ee, yani uyku düzenimiz iyi olduğunda bu sünger kuru oluyor ve yeni bilgileri çekebiliyoruz. Ama uyku düzenimiz bozuk olduğunda maalesef bu sünger nemli oluyor ve yeni bilgileri çekemiyoruz. Dolayısıyla e, uyumadan hemen önce yeni bir bilgi öğrendiğimizde, uyandıktan sonra bu bilgileri tekrarladığımızda ve uyku düzenimiz iyi olduğunda aslında e, bilişsel performansımızın, e, akademik yeterliliklerimizin ve öğrenme kapasitemizin de arttığını görüyoruz. E, dolayısıyla gece geç saatlere kadar çalışmamaya da bu konuda özen göstermeye e, dikkat edelim diyelim. E, bizlere tüm sorularınızı her zaman olduğu gibi Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yine yepyeni bir ajandayla karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.